Herkese merhaba arkadaşlar. Metin 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün boss eventi var ve boss keseceğiz. Yıldırım Dağları'nda başladı ve her tarafta bosslar var. Benim dişime göre şöyle bir boss var. Umarım bunu kesebilirim. Ki keseceğime inanıyorum ve kesiliyor. Bu kadar basit boss. Ben nefrete pek takılmadım lan, bunları bilmiyorum. Voba var şurada. Gargoyle var. Şu. Onu da zorlayabilirim, belki kesebilirim. Ama Voba imkansız yani. Çok az kişi kesebiliyordur Voba'yı. Karanlığın sandığı. Unutkanlık. Antika palet. Altın kumaşı alalım. Kara büyü. Şunları pet mamaları. Güzel. Şuna azıcık uğraşayım ben. Kesebilecek gibi olursam tekrar açarım videoyu. Şimdi şurada bir boss daha var. Rakasaka, bunu kesebilirim herhalde. Bu zorlayamaz beni diye düşünüyorum. Çünkü nazar tılsımım da var, yani kesemez. Bakalım bu boss eventinden güzel bir şeyler elde edebiliriz inşallah. Buraya başka bir boss atılmamış herhalde. Ben burada C atarım. Varsa onları da keseriz. Güzel olur. Bu da kesildi. Grifon atmış. Tecrübe yüzüğü. Gece gölgesi. Siyah elbise. Başka bir şey yok, değil mi? Yok gibi. Şimdi Gargoyle'yi deneyeceğiz. Bakalım kesebileceğiz mi? Bu bayağı bir zor boss. Ama bizim kef tankladı. Kesebileceğimi umuyorum ama öldü. Kef öldü. Canı yarı. Bilmiyorum. Zehir atarak belki kesebiliriz aslında. Bu çok fena vuruyor yani. Aşırı çok vuruyor. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. Tekrar artılanıp gelelim. Bu sefer kesmeyi umut ederek giriyoruz bakalım. Ölmeyelim aman diyeyim. Ben buna direkt zehir vereyim mi?
Ver ver.
Ama 106 level lan bu. Yok oğlum, ne zehiri, saçmalama. 106 level.
Zehir yemez o.
Çok fena vuruyor. Vur vur vur, kaçarken falan vur. Ölür bu. Hah. 3 kez vuruyor bir de. Canı çok az kaldı. Öldürürsün ya. Kalkıp direkt vuracağım.
Hadi lan. Aa, buradaymış. Hava gelmiş. Oyda. Çok fena vuruyorum. Sıkıştı. Lan 2-3 daha vursak ölüyordu ya. Hadi. İşte böyle ölürsün. Baş.
Çok fena tankladım ama.
Yani güzel kestik. Hemen C'ye atalım burada. Şimdi General Istakoz'u bir daha kesiyoruz. Herhalde Metin Event gibi. Aynı şekil yapmışlar. Her C'de aynı yerde. Bayağı basit bir boss bu ya. Bunu herkes kesebilir yani. İtem olmayan bile kesebilir bence. Ben Pet Porky'yi çağırmamışım. Canımı yaraladı lan. Ölürsem yuh artık bana. O kadar da değil. Eflatun kumaş, çek babuş. Şurada Rakasakamız vardı. Orada dibinde Metin de var. İkisini bir halledelim bakalım. Ondan önce şu itemleri pete yedirsek çok güzel olabilir. Ve bu da patladı. Ne attı? Unutkanlık atmış.
Bunlardan pek bir şey yapmıyor galiba ya.
Herhalde. Metin ne atacak? Metin canı daha full. Unutkanlık. Şimşek pençesi. Bu ne? Ateş vuruşu. Bunu da atalım. Eflatun kumaş lazım bana. O da düşüyor buradan. Güzel. Beta denemesi olacak. Eflatun kumaş eksik sadece. Buradan da bir tec aldık. Bir beceri kitabı. Elektro. BK'da büyülü keskinlikmiş. Sıradaki boss'a geçelim hemen.
La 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 la.
Kaptan Şırak GG. GG oldu.
Hem de nasıl GG. En kolay boss.
Tecrübe izini al. Elektromanyetik pala bende. Pet itemlerine seviniyorum şu an.
Şimdi ikili boss bulduk. General Kappa ve Lord Gunol. Lord Gunol zorlu bir boss. General Kappa biraz daha hafif. İkisini birlikte kesmeyi deneyeceğiz. Umarım başarılı bir şekilde keseriz. General Kappa zaten ölmek üzere. Lord Gunol önemli olan. Lord Gunol mu öldü lan ilk? Oha, Lord Gunol ölmüş. General Kappa da öldü. Hep sandıkları Kef Reis'i atıyor. Bize hiçbir şey yok. Hemen yanında bir tane Lemur Prensi ve Öfkenin Metni var. Lemur Prensi zaten en sevdiğim boss. Tadından yenmiyor, böyle hemen çıtır çıtır ölüyor ya. Şimdi bana Eflatun kumaş atacak. Oha, yine sandık sana, yuh. Bence biz grubu silelim ya. Şimdi bir tane Arges buldum, o da normal yerinde yani. Şu an boss aramaya devam ederken önüme çıktı, ben de keseyim dedim. Boss boss'tur. Bak şimdi sana her şeyi sana atar bak. Hayret lan, sandığı bana attı. İyi iyi, güzel. Bir Lemur Prensi daha. At bana oradan güzel bir sandık. Hadi.
Kanka ben de kapı kesiyorum, sana gelebilir sandım.
O zaman bundan %100 sana düşecek. 10K'dan bir an demiş 2K'ya kadar düşüyor yani. Karanlığın sandığı sana. Almayacağım lan. Bekleyeceğim burada. Elbet ismin gidecek.
Öldüm lan.
Biz kesiyoruz, adama düşüyor ya. Şimdi General Kappa'dayız. Lord Kunal da orada. O Arges de var burada. Güzel. İlk önce şunu bir keselim. Sonra Lord Kunal'a girişiriz. Aslında Lord Kunal basit de okçuları var bunun yanında. Çok fena vuruyor. O yüzden can götürüyor. Ondan biraz sıkıntılı dedim.
Benim olduğum yerde çok şırak var. Onları kes de buraya gel.
3 tane boss var kanka. Bir dakika. Şu böceklerden basalım. Sen de ölüyorsan öl artık. Beni öldüreceksin ya. Ölüyorsan öl yani. Sandık yok. Sandık yok. Şunu keselim, ondan sonra Arges'e girişiriz. Arges nerede?
<laughs> Oğlum adam kestim mi herkes yoksa?
Yok lan, böyle yukarıya doğru gitti.
Allah Allah. Bilemiyorum. Benim bu şerefsizle bir görevim var. Hala düşmüyor. 50.000 tane kestim hala düşmüyor. Ve karanlığın sandığı bana. Hayret lan, ne oluyor? Şu an şaşırdım. Arges nereye gitti? Arges?
Argis adam kesti.
Aa, burada burada burada.
Karanlığın sandığı neden sana atıyor biliyor musun?
Çünkü ben kesiyorum. Azıcık bana atsın yani.
Hayır. Grup seviyede de ondan.
Seviyede kalsın, boş ver. Full sana atacağını azıcık bana atsın. Bizim de yüzümüz gülsün. At babuş oradan bir karanlığın sandığı. Kime attığına bağlı şimdi. Veya atmadığına. Oğlum bana hiçbir şey düşmemiş lan. Bak bir bu düşmüş. Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Şey...
Şimdi general bulduk. Biraz saçma geldi, o yüzden bunu videoya aldım. Hemen zehirleyip kesmemiz lazım. Çünkü bu aşırı çok vuruyor. Zehirlersek güzel olabilir. Zehirlendi herhalde. Göremiyorum ben. Zehirlenmiş gibi. Yok. Can yeniledi. Neyse keseriz biz bunu ya. Ve bam. İstiridye kefe, kıvrık anahtar kefe, ruh taşı kefe, mesleğin ayakkabı kefe, kan taşı kefe. Ben oyunu bırakıyorum ben.
<laughs> Gel.
Bir tane kıvrık atmış bana.
Keyfe atan mı?
Tamam. Şimdi bu kadar sandığımız oldu. Bunları da açıp videoyu bitirelim. L'ye basalım. Bilgi. Siyam artı 4. Zümrüt bileklik, bunlar güzel. Tecrübe. Cennet kolye artı 5 güzel. Çakır kuşu 16 ortalama. Nereye gidiyorum lan ben? Kargaya da var. Uğraşmayacağım. Ne çıkmış? Siyah çelik çıkmış. Artı 6 cennet kolye. Artı 4 gece gölgesi. 300.000 tecrübe. Mutluluk artı 4. Gerisini de diğer mapta açalım.
Kırmızı pot. Tecrübe. Cennetin gözü küpe artı 6. Tecrübe. Ve artı 6 siyah çelik. Böyle güzel bir event oldu yani. Bir saat içinde bu kadar şey elde ettik. Güzel bir eventti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.